Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Oy benim süslüm, babasına aşık bu kız, aşık. Babayı gördün mü deliriyor. Bugün arkadaşlar bahçeye yeni bir köpeğimiz gelecek. En başta misafir gelecekti. Sonra konuştum, dedim köpeği hani vermeyi de düşünüyorlarmış, komple alır mısın diye. O bizim Tansu abinin bir yakını, geçen gitmiştik ya çiftliğine. Sonra dedim bakayım köpeğe, bir hoşuma gitti. Hem de eğer ki ben almazsam barınağa gidecekmiş. Dedim madem öyle bir hayra girelim. Normalde aslında çok da alasım yok da benim. Dedim bir hayra gireyim barınağa gideceğine duyunca. Hayvana da dedim sahiplenelim arkadaşlar. E şimdi onu almaya gideceğim birazdan. Giderken dedim size vlog çekeyim. Yeni getireceğimiz evladın cinsi French Bulldog arkadaşlar. Dişi bir kızımız. Aynı bizim Mia gibi beyaz. Güzel bir French Bulldog. Leo ne haber? Leo! Leo! Leo'nun yakışıklılığına bak. Allah'ım yarabbim. Bu Leo'nun kulaklarını yiyeceğim şimdi ya. Ondan sonra dediğim onu da alayım arkadaşlar. Hem de Leo büyüdüğü zaman onu da Leo ile eş yaparım. Ama tabii Leo'dan önce kızana gelirse Romeo ile çekerim. Ondan sonra büyüdüğü zaman da onu Leo ile çekerim, tamam mı? on numara bembeyaz, süt beyaz böyle güzel yavrular atarlar inşallah. Ee, şimdi birazdan onu almaya gideceğiz. Ama onun öncesinde bir yerini hazırlamamız lazım. Nereye koyayım diye düşündüm. Şimdi diyorum ki ben kendime, böyle aynı ırk olan köpekleri yan yan kafeslere koyalım. Doğru mu arkadaşlar? Örnek veriyorum bak. Mia burada. Keribar'ı buradan alacağım. Tamam mı? Keribar'ı buradan alalım abi. Buraya Romeo'yu koyayım diyorum, tamam mı arkadaşlar? Aslında bunlara da bu kafesler çok büyük ya. Vallahi bak bunlar ufak ya. Bunlara bu kafesler çok büyük de olsun. Romeo'yu buraya koyarız. Gel. Ondan sonracığıma da yeni getireceğim dişiyi de buraya koyayım arkadaşlar. Tamam, prenses burada şimdi. Yeni getireceğim dişi de burada kalsın. Böyle aynı ırk olanlar birbirleriyle uyumlu olsunlar istiyorum. Nasıl fikir? Hem daha güzel durur, hem de daha düzenli, tertipli olur da bu kafes ne olmuş? Yine bir kaynak işimiz mi var bizim? Bu kafes niye alttan açılmış? Buraya gene şuraya çaktığımız gibi bir direk çakmamız lazım yere. Bunun ileri gelmemesi lazım. Şimdi yeni gelecek köpeğin karakterini bilmiyorum. Tamam prenses, sakin. Sert mi, değil mi, agresif mi? Onları bilmiyorum. İnşallah sakin, uysal bir evlattır ama ben fotoğrafını gördüm. Çok tatlı, çok güzel bir evlat. Ya bugün onu da sahiplenelim, sahip çıkalım. Barınağa gitmesin de arkadaşlar. Yazık günah yani. Değil mi Mia? He, aslan kızı. Leo çok yakışıklı. Bak Leo'ya ben bayılıyorum ya. Maşallah bu oğlan var ya, acayip böyle kaliteli bir şey yaptı. Maşallah yani. Harbiden karizmanın öz evladı. Şimdi arkadaşlar sizden ricam, beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Destek olun, bir beğenin, bir yorum atın. Bir de biliyorsunuz en çok yorum atanları da paylaşıyorum. Şu anda ekranda üç kişiyi görüyorsunuz. Sizler de kendi yorumunuzu görmek için aşağıya bol bol yorum atın. Yorum atan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi gelin gidelim yavaştan.
O geldiği zaman o zaman ya da en son kafese bir koyarım onu, onu sonra ben düzenlerim arkadaşlar. Ama bu ufak köpeklere özel yeni kafesler mi yapsam ben? Oralar çok büyük ya, değil mi? Çok büyük. O büyük yerleri değerlendirir, daha farklı köpekleri koyarız. Eş olarak Romeo ile yan yana koysam da olmaz. Çünkü yemek yerken kavga edebiliyorlar. Romeo biraz sıkıntı çıkarıyor o zaman. O yüzden Asya'mı çek, Asya'mı. Asya, ne haber kızım? Allah'ına kurban senin be. Anadolu'nun öz evladı. Gel kızım gel. Asya'yı da buraya koydum. Dayıyla ayırdım onları, biliyorsunuz. Dayının da artık eşleşmesi bitti herhalde. Götürürüm onu da bir iki güne. Alışık ona da, çok alışık. Sevdik onu ama e, eşleşmemiz bitti arkadaşlar. Artık onu da herhalde bir iki güne götürürüm. Ama gitmeden bir dayıyı bir sokağa çıkarasım var, çarşıya. Bir dev köpekle dışarıya çıkalım. Hem insanların tepkisini ölçelim hem de bir sokak köpeklerinin arasına gireyim istiyorum. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın istiyorsanız. Çok talep olursa onu da yaparım. Hadi ben yavaştan yola çıkıyorum. Yeni kızımızın yanına gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi köpeği alacağımız yere geldik. Abi selamun aleyküm. Ne yapıyorsun abi?
Aleykümselam Tayfun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu arada bak Garip'e de geçen yemek verdim. Garip gel. Gel paşa gel. Yanımdan ayrılmıyor. Yandan bana dokunup duruyor arkadaşlar. Geçen onu besledim ben buraya gelmişken. Hemen nasıl alıştı bana, nasıl sevdi beni. Aha. Yeni kızımızla tanışın. Abi ismi Şila'ydı değil mi?
Şila.
Kaç yaşında?
Üç buçuk.
Kızım. Maşallah çok güzel. Benim Mia'nın aynısı da Garibe bak yanına. <laughs> Ulan Garip bir rahattır rahat. Abi sen al beni çek de şunu bir seveyim ben. Al. Şila gel bakayım kızım, şuraya bir oturayım gel. Gel. Aferin benim kızıma. Bu Şila arkadaşlar çok güzel bir French bulldog. Aynı bizim Mia'ya benziyor. Bunun ama alt çenesi biraz uzun abi. Ama Mia'nın aynısı. Sen benim yavru Leo'yu biliyorsun, gördün onu değil mi?
Evet, evet.
Dedim ona, video başladım ben bahçede. Leo dedim büyüsün, onu Leo ile çiftleştiririm. Nasıl?
Güzel.
Değil mi? İkisi çok güzel yavru atar. Ben o şeyi de söyledim bu arada. Ben almasam barınağa gideceğini, haberin olsun.
Kesinlikle.
Ben hem de dedim ki burada hem hayvan da kurtarmış olalım. Güzel bir yuvası olsun. Zaten benden iyi kimse bakmaz ona. Sen de biliyorsun yani.
Ben de zaten seni aradım direkt.
Eyvallah abi, sağ ol, var ol. Ona ben canım gözüm gibi bakarım. Gel bakayım. Gel şimdi senin oraya geçecek abi. Şimdi bizim bahçede bir tane Şila var arkadaşlar. Bu ikinci olacak. O yüzden bunun ismini değiştireceğim, haberin olsun abi.
Artık senin ya.
İki tane Şila olmaz çünkü arkadaşlar. Sizce bu yeni kızımızın ismi ne olsun? Bir yorumlara yazın. Bakalım en çok hangi isim gelirse, hangisi çok hoşuma giderse kızımıza o ismi koyacağım. Çünkü Şila'yı değişmemiz lazım. İki tane Şila fazla. O Diablo'nun da ismi. Oo. Ama bu köpek kimin?
Komşu köpeği o.
Çeksene bir zoom yapsana şu köpeğe bir. Ver sen bak tut da ben çekeyim onu. Abi bu köpek neymiş öyle lan? Maşallah. Bir an şey sandım ha.
Sendekinin ismi neydi o beyazın ya?
Bulut.
Ha, Bulut sandım ben onu.
Yok.
Ha?
Yok. Bu...
Nasıl köpek ama arkadaşlar? Maşallah çok güzelmiş. Ulan dur garip bir dur garip canımı çıkar. Dur. Maşallah. Herhalde onun kanında alabaylık da var mı?
Yok hayır. O e, kanında Malaklı varmış. Babası Malaklıymış.
Abi sence Bulut mu daha güçlü o mu?
Bulut bunu ikiye böler.
Ama bu da çok fena duruyor ha.
Yok dayıdan ufak o köpek.
Bu.
E tabi.
Allah Allah, bana mı bu uzaktan büyük geldi?
E tabi <laughs> öyle öyle yani.
Ya bana çok büyük geldi uzaktan.
Ben öyle
Çok güzel bir sert köpek bir de ha.
Yok yok.
Şeyleri gördü ya köpekleri. Onlara kuruluyor, saldırıyor. Vallahi çok hoşuma gitti. O da güzel köpekmiş. Onun sahibine de, de bir gün video çekik abi be. Çıkarsın köpeği dışarı.
Karşılaştırma yaparız.
He? Sen tanıyor musun? Samimiyetin var mı?
Sıkıntı yok.
Tamam. Bir ara yapak. Gel seni bahçeye sokalım onu bir. Şila. Aslında bu Şila'yı bana abi sen herhalde iki üç ay önce demiştin değil mi? iki üç ay önce dedi de arkadaşlar. Ben bir ikilemde kaldım. Bir de köpek çok çoğaltmak istemiyordum. Ama bugün de barınağa gideceğini duyunca bu sefer de kıyamadım. Vicdanım el vermedi. Dedim bu kıza sahiplenelim. Ama çok da bakımlı maşallah.
Yok bakımında bir şey yok da. Hani e, benim çiftlikte bir şey söylemiştim ya. Hayvan sorumluluk zaten. Öyle yani bakıyorsun büyütüyorsun ondan sonra barınak benim içime gelmiyor yani.
Ya olmaz. Abi peki bunu almak isteyen çok insan olur aslında. Cins ya şimdi biliyorsun, cins köpeği herkes alır.
Ya evet.
Kırma köpeği kimse almak istemez. Peki vermesinin sebebi ne?
E, kedileri boğuyormuş.
Kedilere mi saldırıyor?
Kedileri varmış.
Ee,
Yavruları boğmuş.
ee. O yüzden de anlayış şey yapamadığı için, zapt edemediği için.
O da ceza kesmiş.
O da sahiplendiriyor o yüzden. Yazık, o da kedilere üzülmüştür. Daha o da can da. Abi doğa yani bu. Hayvanların dengesi böyle, yapacak bir şey yok. Doğanın dengesi bu arkadaşlar. Yani bugün belgesel de izliyoruz. Üzülüyorum ben orada. Geçen hani aslanlar gidiyor antilopları falan yavrusunu yiyor ya bak doğduğu gibi. Biliyorsun da belgeselde.
Evet ama doğa kanunu bu.
İşte üzülüyor, izlediğim zaman üzülüyorum böyle çok. Ama doğanın kanunu işte. Köpek kediye saldırır. Kedi geri, geri gelir köpeği döver. Kedi de gider kuşu yer, güvercini yer. Anladın mı?
Öyle.
Doğanın dengesi bu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Al abi bir kamera, şu kızla bir oynayayım bakayım. Salsam kaçar mı? Bir de hiç eğitimi var mı?
O kadar uyumsuz bilmiyorum.
Eğitimi var mı hiç?
Yok.
Hiç mi yok? Gel kızım. Şöyle gel otur. Şöyle otur. Otur gel. Şöyle otur. <laughs> Yanlış oğlum.
Ama uysal bir hayvan.
<laughs> Tasma da ne güzelmiş. Security diyor, güvenlik diyor. Gel bakayım, hiç yavrulamış mı?
Yavrulamış bir sefer.
Nasıl anneliği?
Anneliği güzel. O on tane yavruladı, onu da büyüttü.
Ya. Bakayım göğüslerde sıkıntı var mı? Yok.
Yo yo hiç değil.
Şey Mia'da var işte. Mia en son doğurduğu yavrulardan bir tane yaşadı. Meme uçları sıkıntılıymış abi kalın olduğu için.
O kötü oldu. Onu da büyüttü. Yalnız e, o da işte zeytin gibi başka bir seri çiftleşmiş.
Ay işte kırma köpek, kırmayla çiftleşti.
Evet.
<laughs> Bunları zapt edemiyoruz ha.
Yok abi.
Ya şimdi bu mustakil yerlerde arkadaşlar. Genelde sokak köpeği çok olduğu için onlar da artık her evin bir üyesi oluyor. Doğru mu abi?
Tabii.
Ya o da bahçeye girip çıktığı için kızanda köpeği fark etmiyorsun. Çiftleşebiliyorlar. Zamanında benim de Marla'yla çok başıma geldi o. Ama bizim çiftlikte öyle bir şey olmaz. Aklınızda kalmasın. Ben ona gözüm gibi bakarım.
O, onda bir şüphemiz yok.
Ha, sen beni tanıyorsun biliyorsun yani.
Hayır, onda bir şüphe yok.
O benim için bir evlat bundan sonra.
Ama uysal bir hayvan. Yani geçimli.
Uysal şimdi ben bahçede merak ediyorum. Diğer köpeklerle anlaşacak mı?
Ben senin köpeklere, <laughs> arkadaşlara köpek değilim.
Ya şu... <laughs> güvenemiyorsun değil mi?
Güvenemiyorum. Yok.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bizim köpekler bahçe kalabalık. Şimdi onlar sürü olduğu için dışarıdan yabancı bir köpek geldiği zaman o bölgeye onu sokmak istemeyecekler. Büyük ihtimalle saldırmaya çalışacaklar. Ama şimdi ben gerekli önlemleri alacağım bakalım bahçe etrafında. Bir tanıştırırız, koklaştırırız. İnşallah bir vukuatsız anlaşırız.
Ama kral sensin.
Adama saldırıyor mu?
Hayır hayır, hiç öyle bir şey yok.
Bizim Mia saldırıyor işte. Filanca ama yabancıya saldırıyor. Gel bakayım kızım. Vallahi çok sevdim ben bunu ya. O en son ne zaman gelmiş kızana? Söyledi mi sana?
Dur ben söyleyeyim sana. Yavrular şu an ya yakındır bunun kızını.
Kızanı yakın mıdır?
Kızını yakındır.
Ya istiyorum işte arkadaşlar, yavru alalım. Çünkü Mia'dan bir tane yavru kaldı biliyorsunuz. O Leo'yu da kıyamadım. Kimseye veremedim. İnsanlar hep benden French yavrusu istedi. Herkes sordu bana. O yüzden ben de sırf sizler için en azından kızana geldiği zaman eşleştirelim. E ben eşleştirmesem gidecek sokakta mesela çiftleşecek. Anladın? Kızan yani bu. Çift, maksat hayvanı yormadan senede bir kere düzenli bir şekilde eşleştireceğiz. Önemli olan gözümüz gibi bakalım, onu güzel besleyelim. Zaten abi yakından çeksene bir. Maşallah kız çok bakımlı. Fiziki yapısı, tüyleri falan benim çok hoşuma gitti ya. Şeyi, tuvalet eğitimi var mıymış? Onu biliyor musun?
Hep dışarı çıkartıyor.
Değil mi? Gezdiriyor, o yüzden sordum sana.
Evet.
Acaba dedim tuvalete mi çıkar diyor. Tavuğa falan saldırır mı?
Saldırıyor.
Saldırıyor mu? Aynı.
Saldırıyor.
Frenchlerin demek kanında var bu. Frenchlerin demek ki kanında var arkadaşlar. Kızım hadi gidelim mi? Ya aşkım sevdin mi sen beni? Ah bir. İki. Çok güzel. Dişi bir ağzı garip duruyor.
Evet.
Ne?
Alt çene ileride.
Ağaç çene biraz, biraz garip, korkunç duruyor sanki biraz ha.
Evet. Yok, gayet
Tatlı tatlı şaka yapıyor.
uysal bir hayvan.
Bu kızımıza güzel bir isim verelim. Şimdi ben onu gelin arabaya bir götüreyim arkadaşlar. Oradan da çiftlikten kaldığımız yerden devam edelim. Sizler de beni kırmayın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi çiftliğe geldik. Şu süslüye bak, süslüye. Süslü manyağı burada bir taktik öğrenmiş. Devamlı buraya tırmanıyor, çıkıyor bak. Süslü gel. Süslü gel kızım gel. Gel Süslü gel.
Ulan Tyson kıskanma lan. Kıskanma lan. Tyson baba. Şimdi kızımız arabada. Gelin o kızımızı bir indirelim arkadaşlar. Şimdi ben bunların tepkisini az çok kestirebiliyorum. Hepsi saldıracak, tamam mı? Hepsi saldıracaklar da işte saldırmadan bir hal çare halledeceğiz. Şimdi onu bagaja koydum ben. Merak etmeyin, bagaj hava alıyor arkadaşlar. Hava almasa koymam. Anladınız mı? Hava almasa asla koymam onu oraya. Şöyle. Oo, eve nasıl bakmaya başladılar, dur. Gel kızım benim, gel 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 gel. Oo. Gel Şila gel. Şila gel kızım, bak bunlar senin yeni arkadaşların. Düştün yamyam tayfanın içine kızım. Bunlar yamyam, bunlar adam yiyen tayfa. Bunlar adam yiyen tayfa kızım bunlar. <laughs> Şey, Şila arkama saklanıyor bak. Şila arkama saklanıyor. <laughs> Ne oldu? Kim geldi? Yeni arkadaş mı geldi bahçeye? Yeni arkadaş mı geldi yeni? Ha, Şila, Şila korktu ama vallahi arkama saklanıyor arkadaşlar. Şila, ben seni koruyacağım kızım bu yamyamlardan, merak etme. Tamam yavrum. Şş, kızarım ama bak. Dur bakayım şimdi bunu ben aslında bir içeri sokar yürütürüm de. Şila, Şila. Korktun mu kızım? He? Dur bakayım dur. Gel şimdi dur şimdi bir kucağıma alayım Şila'yı arkadaşlar. Ben gel kızım. Gel korkma gel. Şila şimdi ne yapsın daha hayvan arkadaşlar? Alıştığı yuvasını bıraktı geldi buraya. Hayvan korkuyor, tedirgin, nereye düştüm diyor yani. Düşünsenize sizi şimdi bu şekilde olduğunuzu siz de üzülürsünüz de arkadaşlar. Anladınız mı? Hayvan çekiniyor, korkuyor şu an. Durun bakalım hadi. Çıkın. Şşt! Hayır, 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 hayır. Bekliyoruz, hayır. Koklasın bakalım herkes. Durun. Durun, sakin. Hayır Zara, Zara hayır. Zara bekle kızım. Şimdi bir hepsini bir tanıştıralım arkadaşlar şöyle güzelce. Bir koklasınlar bakayım onu. Tamam, hayır. Bekle, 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 bekle. Gel Şila. Tamam, ellemeyin Şila'yı bakayım. Şila arkadaş. Faysal kim gelmiş? Faysal'ın şey. Faysal kim gelmiş Faysal? Ulan şu yamyamların hepsi esir aldı lan köpeği. Şimdi hepsi bir kokluyor arkadaşlar onu. Bir koklasın, tanısınlar. Tabii en başta Kral Faysal'ın bir tanıması lazım. Dur, Faysal yeni köpek geldiğini anladı ya, nasıl bakıyor. Hayır. Hayır. Nataşa ortalık kızıştırma. Ortalık kızıştırma. Bekle bakayım. Herkes bir koklasın şöyle de. Şu Faysal'ın tepkisini merak ediyorum. Dur, Faysal geliyor usul usul. Faysal, Faysal. Şşt, Nataşa! Geç oraya. Geç oraya kızarım bak. Geç oraya. Namussuzluk yapmayın. Ellemeyin. Kızım sen de bana sarılıyor musun? Ben seni koruyorum aşkım. Gel şu Faysal bir tanısın seni gel. Şu Faysal bir koklasın seni. Faysal yeni köpek geldiğini anladı ya, şimdi hemen uğraşır onlar bak.
Faysal kim gelmiş Faysal? He, yakışıklım benim. Gelin bakalım bir yürüyelim arkadaşlar, gel. Şöyle diğer köpeklerle bir gezsin bakayım. İnşallah kavgasız bir video olur. İnşallah anlaşırlar. Huzursuzluk çıkmaz diye umuyorum. Çünkü zaten Şila mesela Mia gibi değil. Mia biraz agresif. Mia saldırıyor, kavga ediyor. İnsana da saldırıyor. Adamcılık huyu da var. Ama Şila sakin olduğu için diğer köpekler bak hiçbir şey demedi ona. Gördünüz mü? Diğerleri tepki vermedi. Şimdi bak şu an çok uyumlular maşallah maşallah maşallah. Apollo kim gelmiş? Yeni arkadaş mı gelmiş Apollo? He? Yakışıklım benim. Apollo da şimdi bu kaçtı kafesten. Asya kızan ya bak Asya'nın peşinde bekliyor burada kafeste ki onunla çiftleşecekmiş. Ya manyak. Sen kime çektin? Baban Carlos'a mı çektin sen? Baban gibi nüfusu çoğaltacak mısın burada Apollo? Ulan Carlos var ya. Carlos'umu çok özledim arkadaşlar. Vallahi billahi çok özledim ya. Kızıyordum ona bazen herkese çiftleşiyor, kaçıyor diye de ama çok özledim işte. Gittikten sonra çok kıymete biniyor. O yüzden bir insanlar bir şeyler varken kıymetini bilmek lazım. Yaşıyorken güzelce kıymetini bilmek lazım. Gittikten sonra, öldükten sonra hiçbir şeyin kıymeti kalmıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Ha biz gene biliyorduk Carlos'un kıymetini. Çok seviyordum Carlos'u ama bazen kızıyordum ona ya öyle kaçıyor diye, çiftleşiyor diye. Ama ne yapalım? Nasip değilmiş. Asya kim gelmiş Asya? He? Asya ama saldırabilir ona. Şimdi ikisi dişi ya. Asya ona saldırabilir. Asya'ya hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Gel bakayım Şila. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Bir de tavuklara bir gör bakayım. Sen tavuklara saldırıyormuşsun. Bak burada kim var? Raptor. Kim gelmiş oğlum? Bak güvercinleri görüyor musun sen? Aslanlarım benim. Oy! Allah'ınıza kurban sizin be. Maşallah size be. İşte sonra bu burada nasıl huzur bulmayasın? Bir insan nasıl huzur bulmasın burada? O güvercin ayağına saman takılmış ya. Bir insan nasıl huzur bulmasın burada da? Gel kızım, hani tavuklara saldırıyordun, sesin çıkmadı. He? Şu anda o buraya yeni geldiği için farklı bir bölgede tedirgin, biraz korkuyor arkadaşlar ister istemez. Şimdi Mia ile Leo'nun yanına bir götürelim bakalım onu. Şimdi Mia ile Leo bir görsün, sonra Romeo bir görsün. Şila sevdi mi burayı lan? Kimse bir şey demedi bak. Kimsenin umurunda değil ha. Gördünüz mü bak hemen alıştılar buna maşallah. Hemen alıştılar, bu çok hoşuma gitti benim. Mia! Kim gelmiş kızım? He? Senin kardeşini buldum Mia, kardeşini. Gel. Aa, Leo'ya yeni eş. Leo bak sen büyüdün mü onunla çiftleşeceksin, tamam mı oğlum? Leo annene benziyor değil mi? Leo nasıl bakıyor? <laughs> Leo kim gelmiş? Gel. Mia ile bir yan yana gelin bakayım kızım. Gel gel gel. Heh. Bir tanışın bakayım.
<laughs> Mia sinirlendi. <laughs> Frenchler versus atıyor şimdi bak. Mia ne oldu Mia? Bunu Mia ile yan yana koysam Mia dalar mı ki bunu? Dalabilir ya. Tamam prenses sakin. Leo nasıl? Lan Leo niye saldırıyorsun ona sen? Onu sana eş getirdim oğlum. Onu sana eş getirdim. Ha, Şila, Şila sevdin mi bakayım? Kızım düşebileceğin en iyi insanın eline düştün. Ben sana peşin peşin söylüyorum. Sen burada çok mutlu olacaksın. Yeter ki beni üzme. Duydun mu kızım? Yaramazlık yapma. Baba sana güzel bakacak, tamam. Aferin benim aslanıma. Mia tamam kızım sakin ol. Leo nasıl saldırıyor lan? Leo! Kızım hep döktürdünüz mü? Baba yeni temizlemişti buraları ağaçlarım. Gel. Tamam prenses sakin. Prenses şimdi onu biz oraya koyacağız da dur bakayım. Sonra koyalım onu gel. Gel Şila gel. Şila gel. Şila biraz korkuyor şimdi ya. Romeo. Romeo sana yeni e, eş getirdim oğlum. Gel bakayım. Ş- şey gel. Şila gel. Şila gel kızım bak bir kaçma gel şuraya. Bir Romeo ile tanış bakayım. Beğenmedim mi Romeo'yu? Romeo sana yeni eş oğlum. Dışarıda erkek köpek. Aslında Romeo'yu bir salsam da Apollo dalar mı ki ona ya? Dalabilir. Dur bakayım ilk bir Şila'yı salalım arkadaşlar bir geçsin. Şila gel kızım. Hı. Gezebilirsin şimdi bahçede tamam. Ama senin başında gezelim de diğer yamyamlar sana saldırmasın tamam kızım? Dede, dede gel seni de salayım dede. Dede gel. Dede geç bakayım. Dede geç bakayım yeni köpek geldi dede. Dede şimdi onu darlar bak. Şile bak Şile çekiniyor şimdi benim yanımda görüyor musun devamlı bak. Çekiniyor şimdi bana güveniyor. Kızım ben sana koruyacağım ben seni. Aslında bu tam ev köpeği ya. Bak. Hadi Mia Romeo biraz sert tamam mı? Ama bu bildiğiniz hep bana sığınıyor böyle. Tam böyle ev köpeği böyle tatlı narin oluyorlar ya. Çok narin bir şey bak. Heh. Gel Şila. Hemen de alıştı bana ha. Şila gel. O şimdi biraz tedirgin alışır arkadaşlar. Biraz zaman lazım ona. Onu şimdi ben günlük salarım böyle. Köpeklerle vakit geçirir, iyice anlaşır, kendine gelir. Zaten bak hiç kaçmıyor. Şila gel. Şila gel. Bak sözle dinliyor görüyor musun? Aferin benim kızım. Akıllı akıllı. Dedeyle oyna dedeyle. Dedeyle oyna dedeyle. Dede gene çiftleşme peşinde. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Şimdi bir tavuklarını ona da sokacağım oraya bir deneyeceğim bakayım tavuklara bir şey diyecek mi? Gel. Dur bakayım onu bağlayayım gene kayışa. Dede bir rahat ver hayvana. Dede seni seviyor. Dede daha yavru tamam Şila. Gel Şila bakayım. Bekle kızım bekle korkma. Gel. Gel bakalım girelim tavukların oraya. Şimdi bakalım tavuklara bir şey diyecek mi? Merak ediyorum ben. O diyor dedi de. Göreceğiz bakayım gel. Raptor kim gelmiş Raptor?
Yok, şu anlık hiçbir şey demedi ki. Hiç umursamadı bile. Bak ördek geliyor sana doğru. Koş bakayım. Alışık olmadığı için mi diyeceğim de. Ya hani şey hani korkuyor mu diyeceğim de korksa da saldıracak olsa gene saldırmaz mı? O zaman çok duygusal bir köpek olması lazım. Çok duygusal olması lazım. Bak hiç umursamadı bile. Görüyor musun? Bak ördekler, tavuklar onun etrafını sardı. Hiç kimse bir şey demiyor. Kızım gel. Ördek ne haber? Gel kızım bak. Abi hiçbir şey demiyor maşallah. Hasan salayım mı ki? He? Gel kızım. Gel şuraya. Şimdi salma riskine de pek girmek istemiyorum da. Saldırmaz saldırmaz. Salınca saldıracağı tutar. O yüzden. Yo bak uyumlu, gayet uyumlu. Bir şey demedi. Şila Şila gel. Hadi koş kızım gel. Gel oturalım şuraya, gel bakayım. Gel bakayım. Sakın ispenç horozlarımı elleme. Onlar benim için kıymetli bak. İspençler kaçın. Gel bakayım kızım sen. Şuraya oturalım bir gel. Gel kucağıma gel gel. Aferin benim kızıma. Öpeyim onu güzelce. Baba sonra bundan sonra güzel bakacak mı bakayım? He? Çiftliğimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar yeni kızımız. Ben onu çok sevdim. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Bu kadar duygusal olması benim çok hoşuma gitti. Çünkü baksanıza çok bağlı bir köpek. Hemen alıştı bana. Yanımdan ayrılmıyor. Bir de diğerlerinden korkup arkama saklanması da ayrı bir komik zaten. Ama en azından diğerleriyle uyumlu. Kimseyle geçinememezlik yapmaz, saldırmaz. Ama tabii daha yeni geldi. Sonrasında buraya iyice alışınca karakterinin ne olacağı belli olmaz da. Şu anlık huyu suyu çok güzel. Umarım hep böyle kalır. Ben onu çok sevdim yani. Değil mi kızım? Hadi gel seni yeni odana götüreyim gel. Gel. Hadi gel yeni odaya gidelim bakalım gel. Şimdi aslında yeni odası orası değil de şimdilik onu dedenin kafesi, sondaki kafese koyacağım arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra da o prensesi oradan bir çıkarırım ben. O dediğim gibi hepsini uyumlu koyarız. Bir de jeneratör falan var orada. Çıkın bakayım oğlum. Oradan jeneratörü falan çıkartayım, o odayı bir boşaltayım da. Ondan sonra gel kızım hadi bakayım. Hadi bakalım gel. Dedenin kafesine koyayım seni gel. Aferin benim kızıma. Gel bakalım güzelim, gel bakalım güzelim, gel bakalım güzelim. Dur bir alayım seni kucağıma. Çok tedirgin oluyor ya. Korkuyor şu an, korkuyor baksana. Onun ayrıldı ya eski yerinden. Sevda akıllıdır, psikopatlık yapma bak. Akıllıdır. <laughs> Kızım şimdilik sen, burası senin kafesin tamam. Geç bakalım. Dur orada bakalım. Heh. Sevda karışma, in aşağı. Kızarım bak ha. Şimdi köpeği korkutmasın da arkadaşlar alışsın. Kızım bak içeride odan var. Gördün mü? Git odana yat. Tamam kızım. Şimdilik burada kal. Ben de onun bir odasını hazırlayayım arkadaşlar güzelce o diğer tarafı.
Ee, bir de odasının içine saman falan koyalım. Çünkü kaldığı yerde saman vardı. İçeride doğumanda saman var. O samanlardan iyice bir odaya sererim ben. Alışır buraya. İnşallah burada da mutlu olur. Ama şimdi işte dediğim gibi biraz korkuyor. Korkuyor da yazık hayvan, gariban bak. Üzülüyor ya. Şimdi tedirgin oldu. Bu kadar köpeğin arasında gel tedirgin oldu. Üzülüyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Canımdan can gitti vallahi. Ama ne yapacaksın kızım? Hayat böyle. Tamam kızım. Tamam güzelim. Baba sana güzel bakacak. İnşallah dediğim gibi de kızana geldiği zaman daha Leo ufak. Daha Leo'yu eşleyemeyiz zaten. İlk kızan da onu e, Romeo ile çiftleştiririm. Çok French yavrusu istiyordunuz benden. Zaten Mia'nın aynısı. İnşallah yine güzel yavrular atar. Bugün de sizlere yeni gelen kızımızı tanıştırayım dedim. İnşallah sizler de sevmişsinizdir. Cindy gel. Cindy, Cindy yaramaz Cindy. Dediğim gibi onun ismini değiştireceğim. Bahçede iki tane şile olmaz. Gel abi diğer şilamızın yanına gidelim. Şile'de de bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. O şileyi bir ön plana çıkarayım mı? Bak şuralara da göstersene kafesleri. Her yeri su bastı yağmurdan sonra. İzabel zaten odası var İzabel'in de balkon kısmı burası bak. Bazıları anlamıyor. Köpek sanki suda kalıyormuş gibi konuşuyor. Bura balkon. İçeride kocaman odaları var arkadaşlar. Anladınız mı? Burası balkon kısmı. İçeride kocaman odaları var. Odalarında bir sıkıntı yok. Şila'yı da bir ön plana çıkarayım diyorum değil mi arkadaşlar? Şila'yı özledik ya. Şila. Yeni bir Şila geldi ha. Anlaşamazlık yapmayın tamam kızım? Onun ismini değişeceğim ya. Onun ismini değişelim. İki tane Şila fazla arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.